Seni kalbime kaldım. Silimin tepesinde vardım çiçili taşlar. Sol yanından aşağı asılmış sarı saçlar. Nasıllar edeceğim yürekten tarı tarı. Uzak yerdeyim ama varım selam yollarım varım. Uzak yerdeyim ama varım sevdim yollarım varım. Ben de bu kadar.
Burada zaten başka yok. Sen ne kesin kendine?
Çekiyor.
Yusuf yanına bir çay ama su koyma onu.
Veremem. Vermiyorum.
Olabilir.
Ha?
Su kaynamadı.
Taklidi biliyor yalnız bak.
Az kaynasın.
Yusuf.
Ha.
Taklidi biliyor yalnız ha.
Bir varlık şeyimiz var ya.
Sivrimin güneşiyim oy aşıkla, aşıkların eşiyim. Sivrimin güneşiyim oy aşıkla, aşıkların eşiyim. Yandım tutuşuyorum, sevdanın ateşiyim.
Korona var. Altına alayım onu. Korona var.
Gülü sana bıraktım,
Altına alıyorum onu yani ha Yusuf.
gezdiğimiz yolları. Kuşanla, kuşanla, bulim kuşan, ben aldım balları bana. Kuşanla, bulim kuşan, ben aldım balları bana. Bir gün çıksam otursam oy karşıda, karşıda sistana.
Ben koy şunu dolaba. Akın. Ha bunu dolaba koy. Hop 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 hop
Bu dolaba, dolaptaki buraya.
Bir gün çıksam otursam oy karşıda, karşıda sistana.
hop hop. Hadi Neredesin?
Pulim kurban olayım, gelin de ben bağına. Haydi gidelim haydi, haydi gelmeyin misin? İncelerdi bellerinde yemeğe, yemeğe, yemeği misin da yemeği, yemeği.
Köpekler İstenmiyor. Çatal açık tabii geri.
Nasıl?
Geçen oturduk burada. Sen gelmedin herhalde. Ha bu kapalı.
Omuzunda laşovada saçları, saçları belli belli.
Biri girmeye çalışıyor. Çarpıyor, geri geliyor. Bir daha çarpıyor. Üçüncüde açtı burayı. Ben de çıkarken buradan yuvarlandım.
Son bu sene
Tepe taklak geçtim ağırdan aşağıya.
Omuzunda laşovada saçları, saçları belli belli.
Bir baktık Ali abi takla atıyor burada.
Ağara tutturup da diyor, o diyor benim eserim. Ben de
Sarılı da yatalım,
kafamı yiyordu. Hatırlayamıyorum. O gün kimdi bizimkiler de bak Emre'ye gidelim.
yüzün yüzüme gelir.
Suçunu üstüne aldı yani, itiraf etti.
Koynunda memelerin tellisiyim tellisi. Öptüm dişler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu üç tane koyun senin mi?
Yok. Orada haşırlığım ne?
Sen koyunculuk mu yapıyorsun?
Yok.
Ne iş yaparsın?
Ben mi?
Heh.
Eskiden bahçelerde o yanda bu yanda şey ederdim. Şimdi bunlarla takıldım. Biraz vakit geçiyor. Rahatsızım da bile.
Geçmiş olsun, neyin var?
Benim mi? Ne prostat, bilmezsin şeyden. Ha bu sol gözümden de biraz zorum var. Nedir o, kamera mı?
Söyleyeceğim sana. Gurbet hayatı yaşadın mı?
Yok.
Yaşamadın.
Ha.
Hep hayatın burada mı geçti?
Evet.
Kaç yaşındasın?
Varım 50, 50, 64 yaşlarında.
64.
Ha.
Çocuklar kaç tane?
Benim çocuğum yok, ben bekarım.
Evlenmedin.
Ha.
Niye evlenmedin?
Bilmiyorum. Ha öyle bir şey.
İstemedim de.
Ha.
Askerliği nerede yaptın?
Askerlik yapmadım.
Ne için?
Sakat.
Ha, sakatlıktan.
Ha.
Maaş alıyor musun?
Maaş, babamın maaşından şey var.
Ha. Annen baban yaşıyor mu?
Babam vefat etti. Annem daha burada 2 sene oldu vefat ettikleri o.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Ha, amin.
Kimle duruyorsun?
Yalan söylüyorum.
Yalnız duruyorsun.
Ha.
Evin nerede?
Benim evim burada.
Burada. Babadan kalma ev.
Ha.
Kaç kardeşsiniz?
Kaç kardeş olduğumuzu, bir kardeşim Almanya taşıdı, bir kardeşim burada, biri daha aşağıda oturuyor.
Kardeşlerin sana destek oluyor mu para olarak, maddi olarak?
Şu anda para olarak şey etmiyorlar, para ben aldığım babadan şeyimse, ha onunla keçini tutuyor.
Yetiyor mu sana?
Yeter, yeter.
Yardım etmiyorlar sana kardeşin, Almancı kardeşin.
Almancı kardeşim o vefat etti. Almanya'da kazalandı.
He.
Öldü şeyimse.
O uşakları var Zonguldak'ta, onlarla şey.
İsmin ne?
Cemal.
Soyadın?
Öztürk.
Öztürk. Lazu'da mı oturuyorsun?
Ha.
Ha, iyi. İyi, Allah uzun ömür versin sana.
Sağ olun.
Başında aldı bir kara duman, sis dağının başını aldı bir kara duman. Söyleyeyim Murat kumaşta çalıyor bu Atakan çalıyor.
Tam öyle.
Söyleyeyim Murat kumaş.
Kubilay.
Atakan nereden kaldı bu?
Atakan da burada. O da burada.
Atakan?
O da Atakan. O da burada.
Öbür Atakan öbür. Atakan.
Neyse önemli değil. Ha kadına bakın ya.
Fark etmez. Nasıl içtim ayran?
Atakan da çalar ya. Atakan da çalacak Murat abi.
Telefon çekme ne yaptın ya?
Lütfen abi fazla fazla içirmeyelim milleti abi
Nerede geçti oraya amına koyayım?
Herkes o zaman sıkı
lütfen.
Hayır. Çekme nerede geçti ya?
Kimse bir araba gelmiyor. İki araba gelmiyor.
Ne oldu?
Takılan gelme gelmiyor. E görsene. Gençlik falan ne gidiyorsunuz? Ama ben gelmedim. Tamam. Tamam geldim.
Yakma beni bu gecede yarım olmuşum yarım yarım olmuş. Yakma beni bu gecede yarım olmuşum yarım. Eskiden kalıydı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ablacığım burada oturuyorsun.
Evet.
Kaç tane ineğin var?
İki ineğim var, bir kuzaçığım var.
Allah çok versin.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor burada yaşam?
İyi, güzel.
Çocukların var?
Yok.
Yok.
Yani özgür yaşayan payanik. Sığır mesleğini seçtik.
Anladım. Neler yapıyorsunuz buralarda inek bekleme dışında?
Bağ bahçemiz var, patates suyumuz var, mısırımız var.
Evet.
İneklerimiz var. Şu anda yayladayız.
Anladım. İsmin neydi abla?
Fatma Bayrak.
Bayrak. Lazluz'da mı oturuyorsunuz?
Köyümüzde var. Şu anda yayladayız.
Nerede? Aşağıda mı?
Şu anda yayladayız. Köyümüz de büyük mahalle orada. Büyük mahallede oturuyoruz aşağıda.
Anladım. Abla hiç şarkı biliyor musun?
Yok, bilsem de söylemem.
Peki ağıt biliyor musun? Mirolo Yaman ağıt.
Yok, yok, yok.
Rumca biliyor musun?
Yok, yok, öyle bilmiyorum.
Hiç kelime bilmiyor musun Rumcadan?
Birkaç tane biliyoruz ama
Mesela bildiğin birkaç kelime söyle.
ne bileyim, neyse orayı da Orayı da geç.
Ela, ame. <laughs> İyi bakalım. Bu kız senin neyin oluyor?
O komşumun kızı ya, annesi.
Ha, komşunun kızı. Evet. Tarlan var mı?
Var, var.
Neler yapıyorsun tarlanda?
Patates, Mısır, fasulye,
Hı hı.
var lahana, pırasa, var öyle işte.
Hmm. Kışın nerede yaşıyorsun aşağıda?
Kışın büyük mahallede yaşıyoruz. Şu anda 10 kilometre aşağıda.
He.
Şu anda yayladayız, burası yayla.
Tonya merkezde eviniz var mı?
Yok, merkezde yok. 10 kilometre bu yanda.
Tamam. Trabzon'da veya başka bir yerde yok.
Orada var. Abilerim var orada.
Ha. Onu soracaktım.
Onların evi var.
Kaç kardeşsiniz?
Dört oğlan bir kız.
Dört. Sen kaç numarasın?
En son.
En son numara. Küçük olmak mı güzel, büyük olmak mı güzel?
Hiç önemli değil. Hiçbir şeysi güzel değil de şöyle. Ben tek kuzum. Dört oğlan bir erkek isterdim bir ablam olmasını. <laughs>
Evet. Anne baba yaşıyor mu?
Yok.
Öldüler.
Evet.
Allah rahmet eylesin. En çok hangi yemekleri yapıyorsun?
Tonya yemeği, lahana, fasulye, patates yemekleri, muhlama, her şey güzel yapıyoruz, evet.
Evet. Evet. Evet. Hepsini yapıyorum. Misafir geliyor mu sana?
Geliyor, geliyor. Gelmez mi arkadaşlar çok?
Misafir geldiği zaman en çok muhlama mı yapıyorsun onlara?
Evet, muhlama yaparız.
Sen gidiyor musun misafirliğe onlara?
Evet, gidiyoruz.
Gezmeyi seviyor musun?
Çok
Nereleri gezdin Trabzon dışında? Başka illere gittin mi mesela?
yok.
Gitmedin. Nereye en çok gitmek isterdin?
Hep Türkiye'yi gezmek isterdim ama maalesef gezemeyerek inekler var.
İnekler var.
Evet.
Ara sıra biraz daha yaş ilerlesin, sat inekleri, biraz gez, hayatına bak.
Satmayı düşünüyorum.
Oldu. Çok teşekkür
İsmini yazacağım da aynanın kapağına, aynanın kapağı. İsmini yazacağım da aynanın kapağına. Gene mi geldik yavru? Ayrılık sabahına,
Al şeker ver bakalım. Ne şeker ver.
ayrılık sabahında.
Ne şeker ver. Bırak onu ya.
Ayrılmasak ne olur, yok güzelliğin ama. Alsan beni ne olur, yok güzelliğin ama. Alsan beni ne olur, evlerinin önünde yıkıyor giderleri. Evlerinin önünde yıkıyor giderleri. Güzelliği yok ama da sarıdır piçemleri de sarıdır pi. Yok güzelliği ama da sarıdır piçemleri de sarıdır pi.
Allah'sın canını da muradım diye diye de muradım. Allah'sın canını da muradım diye diye de muradım. Sen bu güzelliklerle adam yollasın be. Sen bu güzelliklerle adam yollasın be. Denizin kenarından ada görünür ada. Köyden sırdası olan da ne işi var yaylada da ne işi? Köyden sırdası olan da ne işi var Yalova'da ne işi var?
O üç tarafta Ankara, Trabzon Yavuz.
Ama şeker var mı? Tamam, şeker var mı?
Üç tane, üç tane var. Üç tane. Şeker mi istiyorsun?
Tamam, 60 60.
Attım attım.
Adana biraz.
Yo yo attım.
Şeker gel şeker.
Ben de tansiyon var da şeker var zaten. 60 konuşalım.
Üç tane var orada.
60.
Kemer takıldı namazda, o da haka yaramaz o da. Kemer takıldı namazda, o da haka yaramaz o da. Gençlikte olan işi, gençlikte Erikame. <laughs> Gençlikte olan işi, belki Mevlam kınamaz da belki mi? Alta pinesim geldi. Alttan inesim geldi. Gördüm kötü rüyalar. Yarı göresim geldi. Değirmenin oğlu. Kestane dur kestane. Ha bu sıralar uşak, yüreğim hep derde day yüreğim. Ha bu sıralar uşak, yüreğim hep derde day yüreğim.